Merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir e, iki gün mü, bir gün mü önce bir sözüm vardı. Bu short, ay bu YouTube videosundan sonra diğeri, yani market yazısı geliyordu. Markete şişledim. Ama ben sözümü bir ara tutacağım. Bir ara markete gideriz. Ya da yarın anneme <laughs> söylerim. Markete gideriz, nasıl olur? Çok iyi olur bence. Bu arada saçım geçenki YouTube videosundan daha kötü olmuş. Bugün birine kışkırtma yapıyoruz. Beni çok delirtti. Delirtmeseydi. <laughs> Ha işte. Sakın yorumlarda beni kışkırtma yazmayın. Ay. Fıtı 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 fıtı. Hadi benim gülmemem lazım. Beni içecek ikram edeceğim ama nasıl? İçine limon sıkacağım. Su ister misin diye soracağım. Şimdi ben şöyle tutabilir miyim? Belinay, su ister misin?
Yok canım.
Su ister misin?
Ya. Ne ya?
Su ister misin sen? Su ister misin? Yes! Bu işi başaracağız. Şimdi Belinay'a su veremedik. Su veremedik. Ne yapacağız? <laughs> Yorumlarda benimle kalın. Takibi unutmayın. Özellikle beğeni ve abone. <laughs> Sana çok özledim. Karşıma çıktı. Birazcık dans edesim gel. Şimdi Belina'ya örümcek şakası. Ay pardon, böcek. Benim buzdolabımda şöyle karakter olarak çıkan bir şeyim vardı. Toy box'u kokuyor. Neyse. Şimdi ben size böyle tutmayacağım, şöyle tutacağım ve böcek şakası yapmam lazım. Ve bunun için maşaya gerek var. Ay ay böcek! Çok rahatlar. Böcek!
Hiç inanmayacağım. Bu arada maşayla tuttum. Böyle maşayla tutmak çok akıllı. <laughs> Yani işte. Ne yapalım? Ne yapalım? Belinay'ın üzerine su dökelim. Gerçekten dökelim mi? Tam bir bardak dökelim. Ya da sabah da gece. Aa, aa, dur, dur. Sabah döneceğiz. Dökmeyelim sabah. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ben size burada duracağım. Çok inandırıcı olmuyor. Birini kandırabildik şimdi. Tuzu alacağım. <laughs> Ve size orada bırakamayacağım. Çünkü video çekiyorsun derse. İşte şimdi sizinle bahis. Ben Belinay'a veriyorum. Arkadaşlar bir istemiyorum dedi. Ben içtim Allah'tan hiç tuz tadı gelmiyor. İyi ki ben içmişim. Yoksa Belinay bir şey olmadı. Şimdi bol tuz koyacağım. İnşallah Belinay bir şey biliyoruz. Amin. Arkadaşlar Belinay bir yudum ya da iki yudum içmiş. Ben orada yoktum. Ve kalanını ben içmek zorunda kaldım. Ve şimdi kışkırtmamız ne olsun? Şimdi dolaptan bir şeye bakıyorum. Ben civcivlerim. Civciv. Hadi bye. Bu videoyu kapatmıyorum. Buzdolabımı görmezsin artık. O kadar da değil. Bak buraya da görmüşsünüzdür. Buraya da görmüşsünüzdür. Bardalarımı da her şeyimi gördünüz zaten ya. Yeter. Dolapta maalesef hiçbir şey yok. Aa, çaydanlığımı da görmüşsünüz. Her şeyimi gördünüz. Buyurun görün. Görün, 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 görün. Bu arada ev turu istiyorsanız yoruma ev turu yazabilirsiniz. Ve bugün sizlerle birlikte kışkırtma üstünde olduğu için ben şöyle bir şey yapacağım. Tuzlarını tatlı bildiğinizde güzel gider. Ve ben de ona boş şeker vereceğim. İster mi istemez mi bilmem. Ama şimdi bir saniye. Hı, tamam. Böyle güzel. Size bunu versem kabul eder misiniz? Edersiniz belki. Ama içi boş. Şimdi ben size bu şeker kabına bir şey koydum iddia edip. Güzel bir yer. Birazcık şeker alacağım.
Ben belki de alırım. Hı. Ben şimdi hemen vardım ya. Ben diyetteyim deyip açken yiyip ben sonra diyetteydim. Yani benim var mı? Ben. Vallahi. Burada gidiyor videoları gelmiş. Like atmayı. Böyle öpücük koyayım. Kazanmış çektim. Gibi. Vallahi şu anda yakışmışlar çok komik. Gözlerim çıkıyor. Gibi kalbimi hopladı. Horoz gibi. Adrenalin yükseldi. Su şişesi. Boğazımda kalıyor. Bana geldi anı kolaysın. Bana geldi anı kolaysın. Bir böyle insanlarla kalamayasın. Çok komik bu arada. Şimdi aklıma gelmiyor. Tuzu içirdik. Şakasını yaptık. Şimdi ne yapsak? Şimdi tuzu içeceğim. Asitsizlendim. Ama şöyle ilginç. Bak şimdi. Bunu böyle, böyle, böyle yapınca burnu yok oluyormuş desem. Bunu yapınca burnu ıslansın.
Şimdi İkinci şakamız. Ben bunu böyle böyle yapınca beş günde yok olacak. Onu yine ıslak yaptım. Bunu ıslanacak hadi. Görüşürüz. Bugün kışkırtma videomuzun sonuna geldik. Herkese tekrardan bay bay. Size çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay. Ne bekliyorsun? Ar. Sana geldi ağrı karşı. Biraz şöyle gösteri yapasın. Bu arada istediğiniz bir video varsa, özellikle e, gece videoları istiyorsanız gönlünüze gece videosu yazabilirsiniz. Spor videosu istiyorsanız spor yazabilirsiniz. Yani ben yorumlarımı hep okurum. Sizlerle birlikte okurum. O yüzden yani sıkılmaya gerek yok. Herkese bay bay.